Poz ver bakalım.
Çekti.
Ha.
Evet, bana gösteriyor.
Evet. De ki anne ben seni çok seviyorum.
Anne, ben seni çok seviyorum.
Büyüyünce bu videoyu izle.
Tamam.
<laughs> Komikti.
<laughs> Baba. Evet. Yedi, two, two, iki, İşte bu harika bir para.
Teşekkürler.
Anne, anne iki oyun oynayacağım.
Tamam.
Bak bak.
Ah, evet.
Yine bu.
Evet.
Onun işi bu. O anne, o ebe.
Hazır mısın?
Evet. Şimdi başla. Anne. Orada bir arabaya var bak.
Gördüm.
Mimi ama çok.
İlk defa geliyorum abi. Seni çok
Nerede bu? Burada. Uyumuş. <laughs> Çok komik. Sen de sen.
Ben de seveyim.
Sen.
Çok güzel. <laughs>
<laughs> Gelmişti.
Gelmişti.
Ama oturuyor.
Kızım, atıyor musun onu?
İşen bakımdan gerek.
Namaz mı kılman gerek?
Evet.
Evet. Bak erkeklerin hepsi namaza gidiyor şu an.
Ama ben de gideceğim.
Sen de mi gideceksin? Poz ver bakalım. <laughs> Ya ne yapıyorsun be? Aa.
<laughs>
<laughs>
Yapma. Öldü. Öldü anne, öldü. Yağmur yağıyor. Beni bekleyin. Şimdi geçti. Na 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 na. Kıyatı bir vardı. Ama çok güzel.
Bak şuraya bak. Şuraya bak.
Şuraya bak.
Bak şuraya bak.
Her yer ya nasıl güzel yeşil yeşil.
Yanmıyor. Evet, çok güzel.
Sen de
Anne gel.
Geliyorum anneciğim.
Orada dursun.
Evet, dört paket.
Hayır. Şuraya çok azıcık sık. Tamam tamam tamam.
Ben de şey.
Nasıl yaptım? Yıldız gibi oldu.
Yıldız gibi mi yaptın?
Evet.